Deep Dive'a hoş geldiniz. Bize yolladığınız kaynakları derinlemesine inceleyip, içlerindeki en kıymetli bilgileri, içgörüleri sizin için çıkardığımız programımız. Bilgiye ulaşmanın kestirme yolu diyelim, şaşırtıcı gerçekler ve sizi sıkmadan keyifli bir sohbetle konuya bağlayacak kadar da mizah. Her keşfimiz sizin gibi meraklı tek bir dinleyiciye özel. Bizler bu kaynaklarda neyin gerçekten önemli olduğunu anlamanıza yardımcı olacak rehberleriniziz. Bugünkü incelememiz serimizin altıncısı ve Profesör Doktor Ali Köse ile Doçent Doktor Ali Ayten'in Din Psikolojisi kitabının Parapsikoloji başlığını taşıyan 5. bölümünü ele alıyoruz. Yani sayfa 173'ten 189'a kadar olan kısma odaklanacağız. Şunu da hatırlatalım, tam özetler ve diğer sesli içeriklerimizi Din Psikolojisi sayfasında bulabilirsiniz. Peki, o zaman hadi konuya dalalım. Parapsikoloji. Yani ilk duyunca kulağa biraz ne bileyim bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama aslında psikolojinin hem çok ilgi çeken hem de bayağı tartışmalı bir alanı bu.
Kesinlikle öyle. Yani kelime anlamına bakarsak psikolojinin ötesi ya da psikolojinin yanı gibi bir şey demek. Şöyle ki bildiğimiz, alıştığımız doğa kanunlarıyla açıklanamayan hani normal ötesi yani paranormal dediğimiz olayları incelemeye çalışıyor. Kaynaklarınızda da gördüğümüz gibi kapsamı da bayağı geniş. İşte UFO gördüm diyenlerden tutun hayalet hikayelerine, reenkarnasyon inançlarına, mucizevi iyileşmelere, hatta ölümden dönenlerin anlattıkları o ilginç deneyimlere kadar pek çok sıra dışı olay bu alanın ilgi sahasına giriyor.
Anladım. Yani bilimin henüz tam olarak aha sebebi buymuş diyemediği ama insanların ben bunu yaşadım ya da şahit oldum dediği deneyimler, öyle mi? Ama sanırım eskiden bu tür şeylere daha farklı bakılıyormuş, değil mi? Neredeyse hastalık belirtisi gibi mi görülüyormuş?
Evet. Özellikle geçmişte hani pozitivizmin bilimde çok güçlü olduğu dönemlerde bu tür deneyimler genellikle patolojik kabul ediliyordu. Yani bir tür zihinsel ya da ruhsal rahatsızlık gibi. Fakat kaynaklar da belirtiyor, günümüzde bu katı anlayış biraz değişiyor gibi. Artık bu olaylar, yani bilimsel açıklaması olmasa bile birer vaka olarak kabul edilip ön yargısız incelenmesi gerektiği düşüncesi yaygınlaşıyor. Hatta ilginç bir detay var kaynakta. Eskiden hani manevi her şeyi reddeden Rusya gibi ülkelerde bile artık parapsikoloji araştırma merkezleri kurulmuş. Bu bile başlı başına bir değişim göstergesi.
Alanın kurucusu sayılan Joseph Rhine var. 1930'larda Duke Üniversitesi'nde ilk laboratuvarı kurmuş. Rhine ve ekibi özellikle telepati, duru görü gibi duyular dışı algı yani ESP yeteneklerini bilimsel yöntemlerle kanıtlamaya çalışmışlar. İstatistik falan kullanarak. Tabii bu ilk çalışmalar, deney tasarımları falan o zamandan beri süregelen ciddi tartışmaları da getirmiş beraberinde. Onu da söylemek lazım. Başlık altında toplamışlar. Konuyu anlamak için faydalı oluyor. Birincisi parapsihik olaylar. Yani bunlar bildiğimiz beş duyu olmadan bilgi alma ya da iletişim kurma yetenekleri. Mesela işte telepati, hani düşünce okuma diyorlar ya, duru görü var, yani uzaktaki bir şeyi görme. Bir de prekognisyon, yani geleceği önceden bilme veya hissetme gibi. İkinci grup parafizik olaylar. Burada işin içine fiziksel etkiler giriyor ama yine normal yollarla değil. En bilineni telekinezi, yani psikokinezi de deniyor. Yani zihin gücüyle eşyaları oynatma.
Aa evet, filmlerdeki gibi.
Aynen. Bir de mesela nazar var. Bizim kültürde çok yaygın. Bakışla etki yaratma. Hatta levitasyon yani havalanma gibi olaylar da bu kategoriye sokuluyor. Üçüncü kategoride psikofizyolojik olaylar. Bunlar daha çok bedenle ilgili sıra dışı durumlar. Mesela tıp bir şey yapamazken kişinin iyileşmesi, hani mucizevi şifa denilen olaylar ya da işte Hint fakirlerinin kor üstünde yürümesi, şiş batırması ama acı duymaması gibi olağanüstü bedensel dayanıklılık gösterileri de bu gruba giriyor.
Zihinle eşyaları hareket ettirme fikri, evet, filmlerden çok tanıdık geliyor. Ama bilim ne diyor bu iddialara? Açıklayabiliyor mu yoksa daha çok soru işareti mi var havada? Sanki kaynaklar bu konuda net cevaplar yok diyordu gibi hissettim.
Evet, o konuda kaynaklar oldukça net aslında. Bilimsel açıklamalar genelde ya yetersiz kalıyor ya da ortaya atılan teoriler tam olarak kanıtlanmış değil. Mesela telepati veya duru görü için bazen şey deniyor. Hani zihinler arası bir enerji akışı mı var yoksa bir tür zihinsel radyo dalgası mı gibi teoriler var. Psikometri diye bir şey var, nesneye dokunup bilgi alma iddiası. Onun için de işte nesneler sanki çevreden bir iz kaydediyormuş da medyumlar bunu okuyormuş gibi spekülatif yorumlar yapılıyor. Yogilerin dayanıklılığı belki biraz daha anlaşılır, hani iradeyle bedeni kontrol etme becerisi diyelim. Ama özellikle gelecekten haber verme yani precognition konusu, o konuda bilimsel bir mekanizma önermek çok daha zor. Hani Abraham Lincoln'un rüyasında suikastını görmesi gibi meşhur örnekler var ya, bazı parapsikologlar bunu bile telepatiyle açıklamaya çalışıyor. İşte suikastçının niyeti Lincoln'e sinyal olarak gitmiş olabilir falan. Ama görüyorsunuz, bunlar sağlam kanıttan çok olayı bir teoriye uydurma çabası gibi duruyor biraz.
Anlıyorum. Yani bilim tarafında kesinlikten çok hipotezler, tartışmalar var.
Peki insanlar bu tür olaylarla karşılaşınca ya da duyunca nasıl tepki veriyor? Genel eğilim ne? Hemen inanıyorlar mı yoksa şüphecilik mi daha yaygın?
Edip doğaüstü güçlere, işte mucizelere falan bağlıyor. Konu onlar için inanç meselesi oluyor. Diğer taraftaysa bu olayları direkt tesadüf, hile, halüsinasyon ya da bir tür akıl hastalığı belirtisi deyip reddeden şüpheci bir kesim var. Tabii şüpheciliğin de haklı nedenleri var, yani sonuçta kandırmaya yönelik sahtekarlıklar yapılıyor. Bazen gerçekten sadece tesadüf oluyor. Ya da olayı yaşayan kişi telkine çok açık olabiliyor, hayal gücü geniş olabiliyor falan. Ama kaynaklar önemli bir noktaya daha dikkat çekiyor. Bugün bize normal gelen birçok şey, belki 100 yıl önce olağanüstü sayılıyordu. Teknoloji, bilim ilerledikçe normalin sınırları da genişliyor. Dolayısıyla bugün paranormal dediğimiz bazı şeylerin de gelecekte anlaşılır, normal hale gelmesi ihtimali de var. Yani bugünün duyular dışı algısı, yarının duyusal algısı olabilir belki de.
Kaynaklarda onunla ilgili bayağı iddialı bir örnek de vardı, değil mi?
Evet, Nostradamus, 1503-1566 şüphesiz bu konuda en popüler figürlerden. Hani 16. yüzyılda yazdığı o kapalı dilli Kehanetler kitabındaki dörtlüklerin sonraki yüzyıllardaki birçok olayı bildiği iddia edilir. Kaynaktaki örnekte bayağı çarpıcı. Fransa Kralı 4. Henry'nin 1610'da öldürüleceğini, hatta katilin adını Ravaillac, mesleğini öğretmen, yerini Ferronnerie Sokağı tam 65 yıl önceden bildirdiği söyleniyor. İran, Irak kehanetleri falan da var. Ama parapsikoloji buna yaklaşırken bunun tam olarak geleceği görmek değil de medyumun o anki planları, eğilimleri güçlü bir sezgiyle algılayıp geleceğe yansıtması gibi yorumlama eğiliminde. Yani olay henüz planlanmamışsa, sadece bir ihtimalse Nostradamus bunu göremezdi diyorlar bir bakıma.
İlginç bir ayrım bu. Geleceği görmek yerine potansiyelleri sezmek. Peki bizim kültürde çok daha bildik bir konu var. Nazar. Hani o taktığımız mavi boncukların mantığı ne peki? Kaynakta güzel bir benzetme vardı sanki.
Evet, nazar yani kem göz inanışı bizim coğrafyada çok köklü. Mavi boncuk meselesi de öyle. Temel fikir şu, özellikle kötü niyetli bakışlardan, genelde mavi gözlerden geldiği düşünülür ya, yayıldığı varsayılan o negatif enerji ya da dikkat, kişinin kendisine değil de o dikkat çekici boncuğa yöneliyor. Boncuk o enerjiyi çekip etkisiz hale getiriyor veya yansıtıyor gibi. Kaynaktaki benzetme de tam bu noktada çok akılda kalıcı. Hani yazın güneşten korunmak için açık renk giyeriz ışığı yansıtsın diye, kışın da ısıyı çeksin diye koyu renk giyeriz ya. İşte onun gibi bir mantık kuruluyor. Renklerin enerjiyle etkileşimi üzerinden bir analoji.
Vay, renkler ve enerji akışı benzetmesi gerçekten dikkat çekiciymiş.
Peki biraz daha ürkütücü olabilen şu eşyaların kendi kendine hareket ettiği poltergeist olayları, hani gürültücü ruh vakaları, onlar hakkında ne diyor kaynaklar?
Evet, poltergeist Almanca gürültücü ruh demek. İşte eşyalar uçuşur, tuhaf sesler duyulur, elektrikli aletler sapıtır falan, rahatsız edici olaylar yani. Halk arasında genelde cin, hayalet işi denir bunlara. Ama kaynak diyor ki, parapsikoloji böyle bakmıyor. Parapsikolojik yaklaşıma göre bu olayların kaynağı dışsal bir varlık değil. Genellikle o ortamdaki yoğun stres yaşayan birinin farkında olmadan açığa çıkardığı psikokinetik enerji. Bu enerji odağı da çoğunlukla ergenlik çağındaki gençler oluyor diyorlar. Kaynakta çok meşhur bir vaka anlatılıyor. 1967'de Almanya Rosenheim'da bir hukuk bürosunda yaşananlar. Ampuller patlıyor, tablolar düşüyor, telefonlar çalıyor ama arayan yok. Polis, elektrikçi, kimse çözemiyor. Sonra Freiburg Üniversitesi'nden parapsikolog Hans Bender ve ekibi geliyor. İncelemeler sonunda anlaşılıyor ki bütün bu olaylar sadece bürodaki 19 yaşındaki Annemarie Schaberl isimli genç kız oradayken ve özellikle de gergin olduğunda oluyor. Kız gidince olay bitiyor. Bu vaka, Poltergeist'ın insan psikolojisi ve psikokinezi ile ilişkili olabileceğine dair önemli bir kanıt sayılıyor.
Yani popüler kültürdeki hayalet hikayelerinden çok farklı. İnsanın kendi içsel durumuyla bağlantılı bir açıklama. Bu da bayağı düşündürücü. Bir diğer çarpıcı alan da sanırım şu, ölümden dönenlerin anlattıkları, NDE'ler.
Kesinlikle. ND yani ölüm eşiği deneyimi, parapsikolojinin ve aynı zamanda tıbbın, psikolojinin, felsefenin de çok ilgilendiği bir alan. Genellikle işte kalp durması, ciddi kaza gibi ölüme çok yaklaşılan durumlarda kişinin bilincinin bedenden ayrılıp farklı bir gerçeklik algıladığına dair anlattığı o sübjektif deneyimler. Tıbben ölüp geri dönenlerin anlattıkları, varoluşumuz ve bilinç hakkında temel sorular sorduruyor bize.
Evet, o anlatılanlar gerçekten insanı çok etkiliyor. Peki bu anlatılanlarda ortak noktalar var mı? Hani tekrarlayan temalar, kaynaklarda bahsediliyordu galiba.
Evet, şaşırtıcı derecede benzer temalar var farklı kültürlerden insanlarda bile. Kaynakta da vurgulanmış bunlar. İşte kişinin öldüğünü anlaması, sonra büyük bir huzur hissetmesi, bedeninin dışına çıkıp kendini yukarıdan görmesi, karanlık bir tünelden geçmesi, sonunda parlak, sevgi dolu bir ışık görmesi, bu ışıkla veya ölmüş yakınlarıyla ya da dini figürlerle karşılaşması, hayatının film şeridi gibi gözünün önünden geçmesi ve genelde geri dönmek istememesi ama bir şekilde dönmesi. Bu konuda Dr. Raymond Moody'nin Yaşamdan Sonra Yaşam kitabı var, öncü çalışmalardan. Yüzlerce vakayı inceleyip bu ortak temaları ortaya koymuş. Bu deneyimi yaşayanlarda da genelde köklü değişimler oluyor.
Ölüm korkusu azalıyor, daha manevi, sevgi dolu bir bakış açısı gelişiyor.
Bütün bu anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla, yani telepati iddialarından nazara, poltergeist'ten NDE'lere kadar bu tür paranormal denen olaylar ve inanışlar sadece belli bir kültüre, dine özgü değil, sanki evrensel bir durum var.
Kesinlikle öyle. Kaynaklar da bu evrenselliği vurguluyor zaten. Belli bir dinle, kültürle sınırlayamıyoruz. Mesela tekinsiz ev hikayeleri dünyanın her yerinde var. Filipinler'deki o bıçaksız ameliyat iddiaları, Avrupa'daki Meryem Ana görümleri ve şifa merkezleri, hani Lourdes, Fatima gibi, bizim coğrafyadaki Rıfai dervişlerinin şiş batırma törenleri, Hint fakirlerinin çivili yatakları. Bunlar hep farklı coğrafya ve inançlarda ortaya çıkan benzer örüntüler aslında. Bu da galiba insanın açıklanamayana duyduğu merakın, anlam arayışının ve belki de fiziksel dünyanın ötesine dair bir sezginin evrensel olduğunu gösteriyor.
Bu kadar tartışmalıyken neden bu kadar çok insan hala bu tür paranormal olaylara inanıyor? İnsan psikolojisi açısından nasıl bakabiliriz buna?
Bu gerçekten de temel sorulardan biri ve net bir cevabı yok tabii. Ama kaynaklardaki tartışmalara bakarsak birkaç faktör öne çıkıyor. Birincisi, insanın belirsizlikle başa çıkma ihtiyacı olabilir. Hani bilimin açıklayamadığı, kontrol edemediğimiz şeyler var ya, ölüm, tesadüfler, şanssızlıklar. İnsanlar belki bu tür paranormal açıklamalara sığınarak bir kontrol hissi, bir anlam bulmaya çalışıyor. İkincisi, insanın sadece rasyonel bir varlık olmaması ile ilgili olabilir. Anlam arayan, manevi, sezgisel bir yönümüz de var. Bu olaylar, hayatın sadece gördüğümüzden ibaret olmadığına dair bir umut, bir inanç sunabilir. Üçüncüsü, varoluşsal sorulara cevap arayışı. İşte hayatın anlamı, ölümden sonrası, evrende yalnız mıyız gibi. Bilimin sınırları nerede bitiyor, insan deneyimi, inanç nerede başlıyor? Bu soruların cevabı hala tam net değil. Bu olaylara duyulan ilgi belki de insanın bu karmaşık doğasının, bilinmeyene duyduğu o köklü merakın bir yansımasıdır sadece.
Gerçekten de insanın o anlam arayışı, bilinmeyene merakı hiç bitmiyor gibi. Belki de normal dediğimiz şeyin sınırları sandığımızdan çok daha esnek. Belki de evrenin ya da insan zihninin henüz keşfetmediğimiz yönleri var. Üzerine düşünmeye değer konular gerçekten. Bu derinlemesine ve düşündürücü inceleme için çok teşekkürler. Kaynaklardaki bu ilginç, bir o kadar da sıra dışı bölümü bizimle birlikte keşfettiğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz. Bu özet Bilal El-Fakih tarafından hazırlanmıştır. Yeni sesli özetlerde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.